2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 157 SDR Dikey Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 2. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. SDR Dikey Yayınları sayfa 157. Biz, Bolu'da yaşıyoruz. Yaşadığımız ilin Türkiye haritası üzerindeki yeri burasıdır. Sizin yaşadığınız yer neresidir? Söyleyiniz. Cevap, ben İstanbul'da yaşıyorum. 2. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 157 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.